O. Onun için hocam siz de hoş geldiniz.
Gökalp hocamıza eğitmenimiz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Burada on altı tane, on yedi tane çadırı burada görüp arkadaşların da böylece içerisinde kaldığını görünce anne çocuklarla babaların bir arada olduğunu görmek çok güzel.
Kaliteli zaman geçirdikleri özel anlardan birisi. Her şeyden önce doğaya çıktığınızda öncelikle kendimden, ondan sonra da arkadaşımdan sorumlu olmam gerekiyor. Ne demek bu? Doğaya çıktığımda kendimden sorumluysam çok dikkatli hareket etmem gerekiyor. Yani elimde elektronik bir cihaz, yani tablet, telefon, kamera, fotoğraf makinesi vesaire bir şeyin olmaması gerekiyor. Neden? Doğada yürürken elimde tablet, telefon var, böyle böyle geziyorum. Yerde taş var, dal var, çukur var vesaire. Takıldığım anda ellerim dolu olacağı için öncelikle kendime zarar verebilirim. Ardından da cihazı kırabilirim. Cihazın kırılması bir şey değil, size zarar gelmemesi en önemli şey.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hocanızı iyi dinleyin. Çünkü o sizin için güzel şeyler söylüyor. Bundan sonra onun söylediklerinden dışarıya çıkmayın. Sizler onunla beraber burada güzel bir zaman geçireceksiniz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Bütün arkadaşlarımızla beraber. Hocam size de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, görüşmek üzere.
Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Ne oldu?
Hoşçakalın. Güle güle.
Çantamızın içinde neler olması lazım? Önce ben size sorayım, sonra ben benim çantamın içinde neler olması lazım onları göstereceğim. Söyle. Yedek kıyafet çok güzel, yeterli. Söyle. Düdük çok güzel. Başka? Söyle.
Mesela?
En arkada Yiğit söylüyor. Söyle bakayım. Yemek çok güzel. Başka söyle Can. Işık, kafa lambası çok güzel. Efe? Suluk harika. Doğaya çıktığımızda çok fazla enerji sarf ediyoruz. Çünkü yürüyoruz, zıplıyoruz, tırmanıyoruz, koşuyoruz. Çok fazla enerji sarf ettiğimiz için vücudumuz çok fazla ısınıyor. Vücudumuzun bu sıcaklığı soğutması gerekiyor. Onun için de terliyoruz. Vücudumuz su salgılamaya başlıyor. Bu su da bizim içimizdeki öz suyumuzdan çıkıyor. Ve bu terlemeyle beraber bizim vücudumuzdan çok fazla mineral gidiyor. Bu minerallerin yokluğu da bize pek çok sakatlık olarak geri dönebiliyor. En kolay görebilinen sakatlık kas krampları. Hani koşarken böyle birden bacağına bir ağrı girer ya, veya sırtına veya koluna kasılır birden. Onun sebebi aynen vücudundaki minerallerin azalması, elektrolitlerin seviyesinin düşmesi. İki askıyı birden takıyorum. Sonuna kadar sıkıyorum. Varsa göğüs bandını takıyorum.
Onu sıkıyorum. Varsa bel kolunu takıyorum ki bu çantayı vücudumun bir parçası haline getiriyorum. Yani sallanma, istediğim kadar zıpladığımda vücudumun bir parçası olduğu için beni bir yere çekmiyor ve ağırlık olarak da ağırlığı iskeletime bindiği için kaslarımı yormuyor. Uzun mesafeler keyifli bir şekilde enerjimi koruyarak faaliyet gerçekleştirebiliyorum. Duyamadım. Başla!
Haydi Bora.
Gir oğlum. Hızlı.
Kop da gel, kop da gel.
Evet, devam, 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 devam. Gir altına.
Ayrıl da gel.
Evet.
Haydi.
Evet. Harika. Devam, devam, devam. Girdi o. Devam, hızlı. Hızlı, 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 hızlı. Değişik bir taktik belirledi. Önce pembeleri bitirdi. Devam, devam. Koş, koş, koş. Al hemen lastiğini. Yuvarlayarak hızlı. Hızlı. Hadi oğlum at golünü. İşte bu, koş. Koş, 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 koş. bir sıfır beş.
Nerede Aytaç?